Menekşe. Öyle korktum ki. Seni bulamayacağım diye öyle korktum ki.
Halil.
Menekşe. Burası hiç güvenli değil. Abinler buradalar.
Ne?
Aha. Ben seni gördüğümde onları takip ediyorum. Seni benden önce bulurlarsa diye. Gel. Hadi.
Ya nereye gideceğiz?
Keşke aşağı yürüseydik. O yol belki deniz kenarına iniyordu.
Ya deniz kenarında ne yapacağız?
Ne bileyim, bakınıyoruz işte.
Ya pastaneden çantamı alırken yakalanıyordum. Ben koşturuyorum, Yusuf abin arkada.
Çantam!
Ne?
Ya çantam otobüste kaldı. Bütün param altınlar içinde.
Menekşe! Menekşe! Bir, bir taksiye binelim hemen.
Mahvoldum.
Hadi.
Muharrem.
Ha?
Alo. Uyandık uyandık. Dışarıdayız. Yürüyoruz öyle. Yok, biz atıştırdık bir şeyler. Karnımız tok. İyi canım, yeriz. Tamam, nerede? Ha tamam. Tamam, buluruz artık. Aç yüz. Bir şeyler yiyelim diyor.
Buraya eğlenmeye gelmedik Kadir.
Biliyoruz. Silah işini konuşacağız herhalde. Muharrem'le işimiz bitti mi? Bitmedi. Bir taksiye binelim.
İyi madem.
Yok işte. Yok. Yok.
Çanta durur mu? İnen binen çok oldu. Günahları boynuna artık.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım şimdi?
Çok para var mıydı?
Para yoktu. Hadi Menekşe. Ya yapacak bir şey yok. Allah'tan pasaportun kaybolmadı. Hadi şöyle gidelim.
Her neyse bilmek istiyorum. Eğer sana güvenmemi istiyorsan her şeyi anlat Halil. Eğer ismin buysa.
Halil Tuğlu'yum ben. Senin bildiğin gibi. Bosna'da doğdum. On yaşındayken babam öldü. Annemle yalnız kaldık bir süre. Sonra annem babamın Türkiye'deki ortağı Mithat Ateş'le evlendi. İstanbul'a taşındık. Babamın çok sevdiği bu kentte artık bir yabancının yanındaydık. Şirketin başına da Mithat Bey geçmişti. Benim yurt dışında okumama karar verildi. Yaz tatillerinde geliyordum İstanbul'a. Yedi yıl önceydi. Tatil için gelmiştim yine. Çok kötü bir yazdı. Annemi trafik kazasında kaybettim. Sonra benim burada yaşamam zorlaştı. Rakipler şirketi ele geçirmek için öldürmeye bile kalktılar beni. Avukatımız Ahmet abi beni korumak için yurt dışına kaçırdı ve iki kimlik çıkardı bana. Halil Savalı, bir de Mert Yılmaz. Kaçak yaşadım. Her şeyimi kaybetmiştim. Bir iki yıl içinde şirkette dağıldı. Bir başıma kalmıştım. Seni gördüğüm ana kadar bir başımaydım.
Sonra yine nefes almaya başladım.
Bana bunları hiç anlatmadın. Nasıl inanacağım?
Menekşem. Sana hiç yalan söylemedim. Güven derken de yalan söylemiyordum.
Benden bir şey saklama ne olur.
Menekşe. Güven bana. Lütfen. Ne olursa olsun.